Merhaba arkadaşlar, Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Benim için beğenileriniz, yorumlarınız çok önemli. Çok teşekkür ediyorum destek olduğunuz için. Tekrardan hatırlatmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan haberdar olmuş olacaksınız. Instagram hesabım H C R R sıfır altıda bugün açıklanacak çekilişimiz var. Hepinize bol şanslar. Ben bugün sizler için gene kahvemi içtim. Sizler için niyetlendim. Sizler de hadi güzel dileklerde, niyetlerde bulunun. Bakalım bugün fincanımız bize neler söyleyecek. Fincanımızın dışında gerçekten gitmek istediğimiz bir yer var. Artık yeter. Ben birazcık kendime vakit ayırayım. Ben bir yerlere gideyim, gezeyim, göreyim, kafamı dağıtayım diyorsunuz. Ama bu yola gitmek için ne maddiyat, ne güç, ne enerji, hiçbir şey yok. Çünkü o yola gitmeniz için cebinizde paranız, keyfinizin yerinde, arkanızda bırakacağınız hiç kimsenin olmaması lazım. Ama sorun bakalım öyle bir şey var mı? Yok. İmkanlar el vermiyor. Hayaller, planlar çok güzel. İlk fırsatta yapacaksınız ama. O kadar güçlüsünüz ki bugün olmazsa yarın olacağına inancınız çok fazla. Ki inancınızı hiç kaybetmeyin. Arkadaşlar çevrenizde üç dört kişinin dedikodusunu görüyorum. Sizin adınıza yapılan bir dedikodu. Hemen size şöyle bir şey söylüyorum. Boş tenekeden çok ses gelir. Arkadaşlar insanlar bomboş olduklarında, konuşacak bir şey bulamadıklarında sizi konuşurlar. Yapamadıklarını siz yapıyorsunuz, konuşurlar. Mutluysanız onlar mutlu, mutlu değilse konuşurlar. Yani sizi hiç tanımalarına gerek yok. Sanal alemde görmeleri, yanınızdan geçmesi, güzel giyinmeniz, saçınız, başınız. Çünkü boş insan kendini bir şeylerle doldurmaya çalışır. Oysa ki siz diyorsunuz ki gerçekten benim hiç boş zamanım yok. Neden? Hiçbir şey yapmayıp bedenen otursanız bile düşünceleriniz o kadar dolu ki onları değerlendirmeyi çok istiyorsunuz. Hadi gelin fincanımızın içine geçelim. Artık mutlu olma dönemine gireceğiz. Nasıl gireceğiz? Maddiyatımız birazcık düzelecek. Bu maddiyatın düzelmesiyle birlikte moralimiz de düzelecek. Çünkü maddiyat düzelmesi demek istediklerimizi almak, istediklerimizi yapmak, düzene sokmak demek. İki kişi arasında kalacaksın. Birisi eski, diğeri yeni. Tam yeni bir yola çıkacağın zaman ikisi arasında kalıyorsun. Geçmişteki geleceğe gitmenin bir türlü izin vermiyor. Nedeni kıymetini anlamış ama sen de aynı kuyuya tekrar inmek istemiyorsun. Çünkü aynı hataların bir daha yaşanacağını biliyorsun. Çok zor seviyorsun, çok zor kabulleniyorsun ama emek verdiysen zor. Zaten elinden gelen her şeyi yapmışsın. Daha ne yapabilirsin ki?
Heh? O kadar yorulmuşsun, kendini hırpalamışsın, üzmüşsün. Sırtında bir yükmüş. Aksine de senin sevdiğin sana acı çektiren. Biz genelde bize acı çektiren, bizi üzen insanları severiz. Nedendir? Daha cazip gelir. Ama elimizin altında olup bizim kıymetimizi bilen insanlara yüz çeviririz. Kötülüğüne değil. Çünkü yapımız gereği böyle. Biz de isteriz güzel bir şey olmasını, hayatımızı devam ettirmeyi ama e, hissel olarak, duygusal olarak olması gerekiyor bazı şeylerin. E, adamlar, kadınlar ikiye ayrılır. Kadınlar daima babaları iyi ise, babalarından acıları yoksa, babaları bir eksikse onu adamdan beklerler. Adamlar ise kadınlar tarafından bir eksiklikleri yoksa, gerçekten onu çok seviyorlarsa ona benzeyen, çünkü ömrü billah onu görmüşler. Ya da kendilerini sevip onlara gerçekten bağlı olacak, onlara ilgi gösterecek, ya yani insan olduğunu hatırlatacak kişiler isterler. Bu yüzdendir zaten kadınların annelere, erkeklerin adamların babalara benzetilmesi. Acını görüyorum. Bu benzetilmenin sebebini söyleyeceğim. Geçmişte öyle bir ölüm yaşamışsın ki ölüm seni zedelemiş, büyümene sebep olmuş. Kendi ayaklarının üstünde erkenden durmana, hayat sillesini bir vurmuş sana. E sonra güçlü olmak zorunda kalmışsın. Ama sana şunu söyleyeyim. Ben asla bu insan gibi olmayacağım deme. Çünkü aynısı oluyorsun. Fotokopisi oluyorsun. Çünkü hatalar insanlara mahsus. Unutma. Sen de hata yapabilirsin. İyisini, kötüsünü vesaire hiçbir şeyini bilemem ama gerçekten hatalar bizler için. Unutma. Sen bu hatalardan ne kadar az sıyrılabilirsen senin için o kadar iyi. Biriyle bir yola girmek istiyorsun. Ama o yola o kadar tedirginsin ki güvenini çok yıkmışlar. Seni çok üzmüşler. Seni çok kullanmışlar be yavrum. İyisi kötüsü. Sen bana iyilik yaptın. Mesela ne diyeyim? Orta yaşlıyım, halliyim, arkadaşınım hiç fark etmez. Bir iyilik yaptın bana. Tamam mı? Evet, ben bu iyiliğini benimsiyorum. Sanki mecburmuşsun gibi bir daha bekliyorum. İnsanlar senin yaptığın iyilikleri, kendinden verdiğin ee, güzellikleri sanıyorlar ki sen mecbursun. Bu sefer de alışkanlık haline getiriyor. Yok arkadaşım, sen mecbur falan değilsin. Vicdanın, vicdanın seni o kadar boğuyor ki bazen neyi nasıl yapacağını bile bilemiyorsun. İnsanlara şunu yap. Bak şimdi göstererek örnek veriyorum. Ateşe çok elini yaklaştırırsan yakarsın.
Ateşten çok uzaklaşırsan üşürsün. Yani öyle bir seviyede olmalısın ki hem ısınmalısın, ne ateş sönmeli, ne ateş uzak kalmalı, ne yakın. Yani bu ayarı, bu düzeni yapacak sensin. Biriyle bir kavuşman var. Çok sevdiğin bir insanla. Çok da mutlu oluyorsun. Hani gerçekten kafanı dağıtacaksın. Birazcık huzurlu olduğun vakitlerden bir tanesi diyelim. Sen küçük şeylerden büyük mutluluklar çıkarabilecek insansın. Ama sanki evren sana bildiğin bir negatif enerji veriyor. Örneğin bir işe kalkıyorsun ya bir ne bileyim ya uğraş kendin için iş başvurusu yapıyorsun. Her şeyin tamam sonunda bir aksilik çıkıyor. Küçük bir uğraş buluyorsun, bir eksiklik çıkıyor. Hevesin çok çabuk kırılan bir insansın. Yapma. Demek ki senin bunu yapman hayırlı değil. O şekilde düşün. Çünkü biz inançlı insanlarız. Neyi ne şekilde kullanırsak kullanalım inancımızı bırakıp bertaraf edip dönemeyiz. Evet, bilimsel gerçeklikler vardır ama inancımız vicdanımızla birlikte ağır basar. Unutma. Yollarım var. Hayat değiştireceksin. Yani yönünü nasıl biliyor musun? Ben bunu yaparsam benim için daha iyi olur. Bu benim için daha iyi olmaz deyip yönünü değiştiriyorsun. Ve mutlusun bak. Artık geride bırakacaksın insanları. Senin peşinde çok insan var. Seni elde etmek isteyen, seni yoldan çıkarmak isteyen, düzenini bozmak isteyen. Çevrende çok gereksiz insan var. Ne kadar uzak dursan da azıcık ilgiyi sevgi sanıyorsun. Bu da seni işte yoldan çıkarıyor. Bu da seni üzüyor. Aslında mantıklı bir insansın ama kendine gelince mantık çık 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 uçtu gitti. Hayır. Hayır arkadaşım, hayır dostum, bu kadar olmaz. Bu kadar taviz verilmez insanlara. Tamam, seni sen yapan onlar olabilir. Seni yeni bir hayata yönlendiren de onlar olabilir. Teşekkür edelim, eyvallah. Ama seni yaralayan da onlar. Seni üzen de onlar. Geçmişte bir şeyleri unutmamana sebep olan da onlar. Bununla birlikte geçmişe çok takılıyorsun. Geçmişle birlikte korkun, üzülmen seni o kadar yıpratıyor ki hani şey yapamıyorsun, e, ileriye dönük bakamıyorsun. Yaşıyorsun ama sırf yaşamak için. Fincanımız bu kadar. Gelin bakalım tabağımızda ne varmış? Tabağımızda sabit ben bir tane dilek görüyorum. Aslında iki tane ama birinin olması sizin için daha makbul. Neden? Çünkü bir şeylerin düzelmesi ona bağlı. Bak canım benim, bak dostum. Bir insana kesinlikle hayatını bel bağlama. Bir dilek olarak da düşünebilirsin bunu. Çünkü gelip geçebilir. Bir şeyler hani e, yoluna rayına oturacak. Emin ol. Ama önceliğin kendin olmalı. Biriyle konuşuyorsun. Bir gelinlik olabilir, elbise olabilir. E, Bir istek var. Onu almayı, onu giymeyi istiyorsunuz. Ama alacağınız sorumluluklardan çok korkuyorsunuz. Evet, korkmalı mısınız? Korkmalısınız. Ama kendinize güvenmelisiniz. Her şeyden önce kendinize güvenin. Ya Allah de çık yola ya. Kim ne yapacak sana? Bugüne kadar kim vardı yanında? Şimdi kim olacak? Hayallerini ertele ama asla iptal etme. Erteleyebilirsin, iptal etme. Hanende bir tane sevinçli haber var ama sevinmene yetmiyor. Zaten insanları anlayamıyorsun. Bak, hanenle ilgili ayrı bir dilek görüyorum. Bu seni biraz ferahlatacak. Ferahlattığı gibi bir an önce olması lazım. Ağzını açmış bir tane bildiğim böyle köpek balığı ağzı görüyorum. Bak bu şekilde net bak arkadaşım. Bu gözü, bu ağzının üstü, bu ağzının altı. Kısmetin gelecek ama ilk önce üzüleceksin. İlk önce bir şeyler yaşayacaksın. Daha sonra kısmetin öyle güzel gelecek ki diyeceksin tamam, çektiğim onca çileye değdi hele şükür diyeceksin. Ha nerede o günler? Hani ne zaman olacak diye bekliyorsan ben sana bugün yarın desem inanacak mısın? İnanman gereken kendinsin. Yolu kat etmen gereken kendinsin. Hiçbir şey için üzülme. İlk önce kendin, daha sonra çevren. Bak, beklediğin haberler var. İnsanlarla ilgili problemlerin de var. Bunların hepsini çözeceksin. Arkandan konuşanları arayıp bulamazsın. Boş ver. Kim ne konuştuysa öyle kalsın. O dil var ya dil. Dil her yere döner. Bırak dönsün. Seni kon- Demek ki iyisin ki konuşuluyorsun. Öyle diyeyim. Gözüm var. Çünkü yıldızın düşük senin. Kişilik olarak da yıldızın düşük. Yaptığın her şeyde milletin gözü kalıyor. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Sallıyorum. Ben açık konuşayım. Bir yere git. Üstüne bir şey al. Ee, herhangi bir hırka. Pazardan al on lira. on lira dikkat çeker senin üstünde ama elin aldığı beş yüz liralık mont dikkat çekmez. Anlatmak istediğim bu. Evet arkadaşlar, bugünlük falımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için ay e, kamera düşüyordu. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ee, bana destek olmak adına kanalıma abone olmayı unutmayınız. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan haberdar olmuş olacaksınız. Instagram hesabım H C R R sıfır altı. Bugün çekilişimi açıklayacağım. Haftada bir gün çekiliş yapıyorum. Hepinize bol şanslar. Bununla birlikte fala inanma, Hacer'e inan der. Hepinize iyi günler dilerim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.